Gel bana doğru. Sıcak iyi oldu.
Şurada bir şey var, şurada bir şey var.
Kahverengi tonlardaysa
Ya şey böyle açık boz ayı renginde değildi. Buraya kendi mi kaydı, sen mi girdin?
Böyle bunlar aslında kayacak şey de yok.
Gel bana doğru. Gördün mü? Oturuyor.
Öyle şu sopa tarzı. Bak şu olur mu?
Yok, şu kalın, şöyle kalın olacak.
Şurada var. Şunu mu diyor?
Sen bir taraftan ateşi yakabilirsin. Vakit kaybediyorsun. Bunu buraya çaksak ne olur? Canım.
Dur, hangi ipi?
Acıktım ben ha. Erken acıktım bu sefer. Ben de acıktım ya. Oğlum. Hı. Yok. Tamam bak. Kancalardan şöyle bir kanca yapalım şuraya, tamam. Tamam. Tamam çak onu ben şey yaptım. Sağlam oldu. Heh. Şunu bir demirini bir geçsene. Demirini rahat geçir, ondan sonra halkayı çakalım. Niye böyle oldu? Şu. Güzel oldu değil mi şimdi? İyi oldu. Güzel oldu. Çapraz koy.
Hem yormaz hem rahat kesersin. Ağaç yavaş yavaş çürümeye yüz tutmuş orada. Tamam. Şu büyüğü koy kurusun üzerine.
Çok toprak ya o bu.
Olsun. O.
Şunları atayım ben.
Şuradan yanar o. Şurada. Buraya dedim.
Hı hı. Az daha şurada. Ve onlar ya da tırtılı bıçak vardı.
Evet. Ben bunu bilemiştim ama. Tamam. Sen şunları oraya al. Sen ben şurada çalışayım şöyle. Duman gelmesin gözüme.
Bir dakika.
İyi ısındım. Ara sıra duman yapayım ama olsun.
Bizim şu tabaktan bir tane daha alacaktı. Domatesleri de ona koyalım mı? Doğradıklarımızı. Yeter mi bu domates? Biraz şunları da doğrayalım mı? Doğrayalım değil mi? Kalmasın burada. Ön hazırlığımız tamam. Başka orada neyimiz var?
Şurada kıyma var.
Heh. O kıyma oraya koymasın, ısınmasın, şey bayatlamasın. Tamam artık yemeğimizi yapalım. Maşam vardı benim. Şeyin içinde şu maşayı ver. O değil o. Şey maşası. Onun içinde mi?
Büyük mü?
Hı hı. Bana da şöyle uzaktan. Ya da bizim tahta şeylerimiz vardı, kaşıklarımız. Oh!
Evet, çayını koyacaksın. Çayını sonra içine demiri sonra koyacaksın herhalde.
Hı hı.
Kaynattıktan sonra demiri. Şu tarafa koyabilirsin. Elini yakmaz. Bir çubukla şöyle. Böyle buraları ayarla bakayım. Alıyorum yavaş yavaş. Yeter mi o kadar? Tamam, yemeğimiz hazır. Alıyorum yemeği. Terledim mi? Güzel, iyi oldu. Oradan bile yiyebiliriz.
Bence hiç gerek yok.
Hı. Oo.
Pide içi gibi olmuş. Fırın olsa böyle pide yaparsın kıymalı. Tereyağlı falan.
Hadi bir akşam gezmesine çıkalım şöyle.
Bu yanar mı?
Şey var, şey yarmak lazım. Ama bunun üzerinde güzel şey de yapılırdı. Masa gibi kullanabilirdik.
Yemek hazırlamak için masa.
Evet, masa gibi kullanırdık. Buraya büyük ağacı kesmişler. Parçası kalmış. Bak. Arabayla gelseydik bu çamura batardık buraları.
Yani zincire daha çok çamur dolanırdı, daha da ağırlaşırdı.
Altı. Altı oturursa zincirini yükseltiyor. Evet.
Ne güzel görünüyor değil mi?
Evet. Ben sana için dedim gezelim diye.
Yani öyle bir aydayız ki vaşakların, tilkilerin çiftleşme dönemleri hep eş çağrısı için bağırıyorlar. Gece büyük ihtimalle burada senfoni olur yani.
Ama yerleciler burayı çevirmişler hayvanları koymak için. Bayağı olmuş. Daha önce bu bölgede gezen bir arkadaş şu ileride, biraz daha bayağı ileride Ayının yuvasının olduğunu, hatta karşılaştığını söylüyordu. Birkaç hafta önce karşılaşmıştık bu bölgede. Bize öyle anlatmıştı. İz mi var?
Kalıp gibi çıkmış çamurda.
Biz de zaten o tarafta biraz meyve ağaçları var. Onun pisliğini görmüştük orada. Dışkısını görmüştük. Demek ki biraz daha aşağıya kayalık bölgeye inseymişiz azıcık. Bize bir selam verirdi herhalde. <laughs>
Yaz aylarında kirenler çıktığı zaman cenneti onun için orası.
Kızılcık, evet. Şuraya su geldi mi ki şu çeşmeye?
Şurada bir şey var, şurada bir şey var.
Ne gördün?
Ağacın arkasında bir şey dolandı. Ay renginde değildi, kahverengi tonlardaydı. Tekti. Sen çeşmedeyken arkaya doğru dolandı. Ya şu an bize bakıyor ya gitti ya duymadı rüzgardan. Gel. Neydi acaba, çok merak ettim. <laughs> İstersen geri dönelim.
<laughs> Kahverengi tonlardaysa.
Ya şey böyle açık boz ayı renginde değildi.
Evet.
Karaca tonlarındaki kahverengi. Krem tonlarında gibiydi. Ama bilmiyorum neydi. Vaşak mı, kurt mu? Kurda da benzemiyordu. Vaşak tonlarında renk düşün işte. Riskli o taraflar.
Hı?
O taraflar riskli. Havada karardı. Rüzgar da var. Yani karşılaşma olabilir yani. Kokumuzu almayıp uzaklaşmamış olabilir. Ormana doğru daldı. Gel dönelim.
Hı?
Dönelim. Bu saatlerde ve hiçbir şey de yok yanımızda. Sen orada çeşmedeyken yavaş yavaş yürüdü işte o neyse. <laughs> Önümüzü kesmesin ileride. Neyse. O yukarı
Yemek kokuları.
Çevreni kolla da rüzgar sesinden bir şey anlaşılmıyor. Yani bu tarz durumlarda karaca veya geyik de olsa kaçmayabiliyor çünkü bizim sesimiz ona ulaşmıyor. Orman içinde ağaçlar yalıtım sağlıyor. Rüzgar tersten esiyor derken görmesi lazım. Benim karşılaştığımda da çok yakındık yani. Algılayamadı bir süre beni. Görünce de hareketsiz kalınca o da hareketsiz kaldı. Ben biraz hareket ettim, gitti ormana doğru. Zaten şu bölge hep hayvan pislikleriyle dolu, dışkılarıyla. Yukarıki ormanlarda var büyük ihtimalle şu an. Geziniyorlar. Annem çok sever onu. <laughs> Onları yakmayı çok seviyor. Çamın yaprakları.
Hadi gel.